Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir yere giderken bakın tavuklara rastladık. Şöyle göstereyim. Burada da çengel var. O yüzden böyle göstereyim. Şu aradan göstereyim. Şöyle Allah köpek geliyor. He, şeyde terastaydı. Bakın şöyle. Şu kedi neden saldırmıyor bunları anlamadım. Bakın. Nereye gidiyorsunuz? Durun yaklaştırayım. Kaç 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 ka ka ka. <laughs> Burada da mayışmış bir kedimiz var. Bakın. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs> Hop. Hatta büyüteyim, yakınlaştırayım. Hop.